Öğrenmek günümüzde ulaşılamayacak bir şey değil. Bir konuda uzmanlaşmak istediğinizde kilometrelerce uzağa giderek bir üniversiteye kayıt olmanız gerekmiyor. Online eğitim yoluyla bir eğitimde başarıya ulaşabilir ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Zaten bu videoyu izliyorsanız online eğitimin işleri nasıl kolaylaştırdığı konusunda hemfikiriz. Enstitüde size sadece online eğitim vermiyoruz. Sizi bir topluluğun parçası olmaya davet ediyoruz. İş hayatınızda başarıyı yakalamak için bir topluluktan destek almak yapacağınız en mantıklı iş. Şöyle düşünün, İş hayatınızda kimler size destek olabilir? Yani bir topluluk olarak düşündüğünüzde iş hayatınızda size yardımcı olabilecek kişileri düşünelim. Aile, arkadaşlar, üniversite hocalarınız. Evet, bunların hepsi size yardımcı olabilir. Fakat enstitüde daha fazlasını bulacaksınız. Eğer bu online platformu sadece eğitim almak için değil, bir topluluk olarak düşünürseniz eğitimin yanı sıra çok değerli bir topluluğa adım atacaksınız. Grup sohbetleri, forumlar ve diğer öğrencilerle yapacağınız proje çalışmaları da bir örnek. Enstitüde iki milyondan fazla kayıtlı öğrenci var. Bu kişiler sizin daha önce birlikte çalıştığınız kişiler de olabilir, ders verdiğiniz öğrenciler de. Dünyamızı ve insanlığı tehdit eden hastalıklar hepimizi yalnızlaştırmış olabilir. Ancak yalnız değilsiniz. Sizi motive edebilecek insanlar burada var ve derse kayıt olduğunuzda online eğitimini pek bilinmeyen devasa ağında oturum açmış olacaksınız. Kendinize en uygun eğitimi seçin ve hemen başlayın. Herkes yeni şeyler öğreniyor. Sonunu unuttum ben, sonunun orası olduğunu. Herkes yeni şeyler öğreniyor. Herkes yeni şeyler öğreniyor. Herkes yeni şeyler öğreniyor.
Herkes yeni şeyine böyle bir davet etsin. Yani güzel bilerek. Tamam mı?
Herkes yeni şeyler öğreniyor. Hocam. Oldu mu? Gerçekten mi? Ama bir yerde bir kelimeyi yanlış söyledim.
Ya bir şey diyeceğim.
Yalnızlaştırmak falan. Yalnızlaştırmış olabilir. Hepimizi yalnız, yalnızlaştırmış olabilir. Kaydetmedim demeyin hocam. Gerçekten düşer bayılırım. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Nereye basacağım? Buraya mı basacağım?